Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doğukan, bugün sizlerle Minecraft Tekkit'te kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar e, roketimiz tamamlandı. Bakın roket kanatlarını yaptım. Ee, ağır plakalar tamamlandı. Şimdi roketi sizlerle yapacağız. Ee, ve şey yapacağız. E, roketin kaldırmak için şeydi. Roket kaldırma şeyi vardı ya, şu fırlatma pedi. Şimdi bunu sizlerle yapacağız. Nasıl yapılıyor bir bakalım hemen. Ee, sıkıştırılmış demirle zaten bu blokları yapmıştım. Şimdi sizlerle birlikte sıkıştırılmış demir yapalım. Ve arkadaşlar size yukarıda göstereceğim birkaç şey daha var. Bunları e, video dışında düzenledim. Şimdi arkadaşlar e, zaten bunları biliyorsunuz. Şuralara e, iki tane enerji depolama modülü koydum. Bir de şurada var. Bu kabloyu e, telin nereden gittiğini biliyorsunuz. Şöyle yukarı gidiyor. Hemen size göstereyim. Burada bir şey yok. En bakın şöyle bir yer yaptım. Şimdi arkadaşlar burada ne olacak hemen anlatayım. Ee, şu ananı düşecektim. Niye kasıyor? Şu iki tarafa da arkadaşlar güneş enerjisi gelecek. Bir tanesi şuraya, bir tanesi de buraya gelecek. İki tane yapacağız arkadaşlar, oraya koyacağız. Zaten bir tanesini yaptım. Malzemeler aşağıda kaldı, şimdi alacağız. İki tane işte köşelere koyacağız arkadaşlar. Ee, ardından e, enerji depolayacağız. Bir de o enerji depolama şeylerini niye yaptım? E, çünkü enerji hem burada kalsın hem burada. Şimdi şuraya ben bir kırayım. Şöyle bakın. Şimdi enerji yukarıdan gelecek. Hem şu ikisini dolduracak hem de şöyle bu taraftan gelecek. Hani çok güzel bir şey. Ee, ya şunu at gitsin. Şimdi hemen yapalım arkadaşlar ama ilk önce ee, yok, bunu şurada yapacaktık. Yani burada kompresörde sıkıştırılmış şeyi yapalım. Öyle. Oha, bayağı bir enerji gidiyor lan hemen. Hemen tabii ki de devreye bizim telimiz. Oğlum bu niye kasıyor ya? Benim telim neredeydi? Bitti mi yoksa? Sanırım bitmiş olabilir. Vallahi bitmiş. Tel bitmiş. Yok, varmış. Bu orospu çocuğu bugün kasıyor nedense, hiç anlamıyorum. İpneliği tuttu bugün. Hemen e, şöyle şunu jeneratörle birleştirelim derken <laughs> kömür almayı unuttum. Ananı. Dur belki yapmıştım. Neredeydi? Ee, iki tane. Son bir tane daha gidip kömür alalım. Kömür şuradaydı. Altı tane alalım jeneratör için yeter. Ee, jeneratöre koyalım. Evet arkadaşlar, çalışıyor. Şimdi buraya enerji niye gelmedi? Bağlı.
İlla yüzde yüz olması şart mı kardeş? Ha şimdi başladı. Başladı da kararsız başladı ibne. Dur hatta şurayı kırayım, şu tarafları gitmesin. Sadece buna versin de. Yine iş yok amına kodumun da. Kömür gidiyor amına koyayım. Ya şunu bir çalıştırsa. Bunu siktiğimin götü. Şu fırına ben bayağı bir koymuştum. Ya bu niye kasıyor? Oç! Kasma! Ha. Şimdi başladı. A gayret. Hadi. Bitti. Tamam, tamam. Alalım da kömürü boşa gitmesin. Tamamdır, hemen aşağı gidip yapalım. Şöyle atla gitsin ya. Ee, <coughs> şunu bir dakika, ben onun için ne yapacaktım? Güneş paneli. Gelişmiş güneş paneli. Ha, bunu nasıl yapıyormuşuz? Tamam. Alalım şunu. Şunu şuraya koyalım. Şunları da araya. Tamam. Ve devamı nasılmış ona da bakalım. Bu tamam. Ee, bunlar da tamam herhalde. Ee, bir dakika. Aynen onlar da tamam. Bir de orada şey diyordu. Evet, gelişmiş wafer'da herhalde istiyordu ya. İstiyor muydu ondan? Wafer'dan. Aynen bu da tamam. Ee, bu neymiş? Ananı sikeyim, bunlardan da çelik istiyormuş. Tamam, belki biz bunu bugün yapamayacağız ama roketi bugün yapacağız. Abi bu ipneni sikeceğim ben, bu bilgisayarın amına koyayım. Ha, nasılmış? Tamam. Şöyle şu alta üç. Şunları da üstte. Tamam. Hemen gidelim e, evden e, NASA çalışma masasından şey yapalım ve anını. Bu arada NASA çalışma masasını buraya getireceğim. Ve arkadaşlar şey yapacağız. E, şimdi hemen şuradan dışarı çıkalım da. Şu görmüş olduğunuz evin etrafını duvarlarla kaplayacağım. Çünkü benim evim çok güvensiz. Yani şuradan bir canavar atlayıp içeri girebilir. Yani bu yüzden orayı yapacağız. Zaten e, taşımız falan çok var. Ve şunu da çalıştıracağız.
Maden bulmamız lazım. Ay, ananı sikim, ne ara girdin? Nereden girdin? Amına koyduğum çocuğu. Nereden girmiş bu? Neyse, e, roketin burnunu şuraya. Tire birin şeyini oraya. Bunları buraya. Ve büyük an arkadaşlar. Roketimiz tamamlandı. Yemin ediyorum bu oyunu full bunun için oynuyordum. Yoksa oynamazdım. Şimdi arkadaşlar e, şu ipini şuradan kıracağız. E, bu biraz depoda beklesin. Şunu hatta nereye koyayım? Şuraya bir chest falan olsa koyacağım da. E, şuraya chest'imiz yok işte. Şöyle şunu alalım. Şöyle şuraya koyalım. Roketimizi de dikelim. Vallahi süper. Gıtmaya hazır mıyız? Hazır mıyız ulan? Şimdi bize yakıt lazım. Yakıt şu an sikseniz uçmaz. Şimdi e, biz buna yakıtı nasıl yükleyecektik ya? Şimdi bir de o var. Yakıtı nasıl yükleyecektik ve nereden yükleyecektik? Eee <coughs> benim ona gidip bir bakmam lazım. Ve arkadaşlar ben şu video kaydını bir durdurayım. Biz buradan nasıl çıkacağız lan bunun içinden? Ha. Kaydı ben bir durdurayım, yoksa sikeceğim ben bu Fraps'ı. Hemen geliyorum. Evet, geldim arkadaşlar. Şimdi e, evdeyim çünkü e, şunu yapacağız arkadaşlar roket için. Yakıt yükleyicisini. E, bunun için de dört tane yok. E, beş tane şey lazım. Sıkıştırılmış şeyli. Zaten kalay teneke olması lazımdı herhalde, evde kaybetmediysem. Vardı çünkü bende kalay teneke. Yoksa da zaten kredi hemen alacağız. Kalay teneke vardı. Ee, herhalde o yukarıda kaldı. Hemen şuradan kalay tenekemi alayım ben. Zaten diğer videolardan izlerseniz görürsünüz. Bende vardı iki tane. Ee, şimdi kalay tenekeydi. Başka ne istiyordu lan? Ee, şuna ben bir bakayım. Ee, kalay teneke tamam. Basit e, wafer herhalde o da var. Bir de alüminyum lazım sıkıştırılmış. Basit wafer da var. Kalay teneke de var. Hmm. Sıkıştırılmış alüminyum yok. Hmm, çok güzel. Şunu alalım. Kömür, kömür, kömürümüz de var. Hemen yukarıya gidelim. Şu iple de çevirelim. Zaten enerji de fullmüş. Ee, zaten bir tane yapsam yetiyor. Şöyle aşağı indik mi? Şuradan şunu aldık mı? Zaten bir daha aşağı ineceğiz.
Şöyle. Aha tamam. beş. Ee, şuraya kömürü koy. Şöyle şunu koy. Kaç taneydi lan sıkıştırılmış şey? İki tane. Hadi be gülüm. En fazla altıya kadar çıkması lazım ama şu güneş enerjisi, enerjisi gelsin. Sikeceğim ortalığı. Sikeceğim. Taşım da yok ki şuraya kapatayım. Ha zaten şurada varmış. Böyle kapatak da. Tamam. Oldu mu lo? Ha şimdi başlamış. İki, iki saniyede değil mi? Evet. Alalım. Şöyle. Ne yapayım lan? Şunu, şunu koy. Şunu da koy. Şunu da koy. Yer deliciyi de koyak. Bunu da koy. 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 Tamam. Ee, nasıldı? Şöyle şöyle şöyle. Şunu şöyle. Şunu şöyle. Başka ne vardı? Bir de şunu ortaya. Yakıt yükleyicisi de tamam. Hemen yukarıya çıkalım. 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 Roketimizin yanına gidelim. Roketim. Arkadaşlar görüş mesafesini o kadar kısa yaptım ki. Yani önceden kasmıyordu artık herhalde. Isındı mı bilgisayar? Ne oldu yarram gibi kasıyordu. Bilmiyorum vallahi. Şimdi şunu koyduk. Pilimizi şuraya koyduk. Şimdi yakıt lazım. Yakıtı da gidip evden tenekeleri alalım. Şuradaki yakıtları alamıyoruz değil mi? Keşke alabilsek. Gidelim tenekeleri alıp yakıtımızı almaya gidelim. Biliyorsunuz yakıt yerimiz var bizim. Bizim malikane var. <coughs> Hop hop hop, hop, hop. Ben kömür aldım değil mi şeyine? Tenekeler neredeymiş? Şurada hemen gidip alalım. Dın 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 dın.
Arkadaşlar neyse ben şurada bu videoyu durdurayım. Oraya gittiğimizde yine başlatırım. Evet arkadaşlar geldik. Yakıtımızı hemen alalım. Lan al uç. Bir dakika. Ha. Alsana lan. Niye yoruyorsun? Ha tamam. Hemen eve gidelim. Bu ne lan, bu nasıl bir ağaç? Rubber wood. Çok değişik bir ağaç. İlk defa görüyorum. Ee, hadi a gayret. Sprint'i vur. Ne ne ne? Ne ne? Abi roket işi tamamlandı. Yemin ediyorum. Bakın e, kaç bu kaçıncı bölüm bu arada? on iki miydi? on bir miydi? Yani o kadar bölüm sırf şu roketi yapmakla uğraştık. Hani yok sıkıştırılmış demirdir, yok odur, yok budur derken hepsini toparladık. Zaten şu şey e, çelik bulmak aslında en zoruydu da. Lan ne oldu? Stone ha. Şimdi şunu koyalım. Şunu koyalım. Şunu da koyalım. Tamam. Yakıt yüklenmeyi aktif. Şimdi uçsak uçabiliyoruz mu? Aha yakıt geliyor. Yakıt geliyor. Bir dakika, anlamadım ben. Şimdi, ana ve burası doluyor. Ben ama şuraya az az bir şey koydum. Hala hala. Vallahi tamamen oldu. Ee, hazırız değil arkadaşlar. Ee, bir de ben şu videoyu iki dakika durdurayım, hemen geliyorum. Bir dakika. Evet döndüm arkadaşlar. Ee, şimdi baktım e, paraşüt yapacağız. Niye çıkmadı lan bu sefer? Paraşüt miydi? Ha çıktı. Şimdi arkadaşlar e, ipimiz tamam. İp var. Şunu yapacağız. E, üç tane parşömen. üç ipi şöyle. iki tane yandan. Çubuk. Şunu al. E, şunu da al.
Ee, şunu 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 şöyle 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 ha. iki üç iki üç tamam. Ee, şimdi de şunları şöyle şuraya diziyorduk. Şunları da şöyle bir. Ay yaptım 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 yaptım. Hemen şuradan giy. Anasını kaybettim. La olan niye oraya gelmiyor bir türlü? Ha, paraşütümüzü giydik. Ama daha bitmedi. Şu an arkadaşlar e, gitsek aya yerrağı yiyeceğiz. Çünkü niye? Şunları bırakalım. Bu şey işi yattı şu anlık. E, şeyimiz yok. E, yakıtımız, yakıt diyorum. E, yiyeceğimiz yok. Oksijenimiz yok. Onun için de şu lazım. Şunun adını bilmiyorum. Hemen şuradan yaratıcıyı alıp şunları yapacağız arkadaşlar. İlk önce oksijen tankı yapacağız. Ağır oksijen tankı. Büyük bir şey lazım. Hemen bakalım nasıl yapılıyor. Niye gelmiyor lan? Ok. Allah Allah. Şöyle ikinci sayfada değil mi geldi? Heh, geldi. Şimdi e, burada bir sürü oksijen tankı var. Şimdi bir Aa, evet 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 çok güzel. Şimdi nasıl yapılıyormuş? İlk önce oksijen depolama modülü. Ha, oksi-, oksijen bunu nasıl yapacağız? En önemlisi bu. Rengi şimdi buna beyaz koysak olmayacak mı? Şimdi biraz daha kolay bir şey yok mu? Bana büyük lazım ya, büyük alak. Şöyle bununla bunun arasındaki fark ne? Neyse ya. Ee, bunun üretimi üç tane şey, kalay teneke kolay, bu da kolay, kırmızı yün. E kolay, e, Red Sneed, Rose Red. Red Sneed'in ben nerede bulunduğunu biliyorum ya. Kolay, çok kolay. Tamam, e, kolay bu, bu tamam, bu gitti. Bu bundan zaten var arkadaşlar. Ama şimdi ben şimdi videoyu burada keseceğim çünkü çok olmuş. Ee, evet arkadaşlar, bir dahaki bölümlerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.